Lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım. Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Öncelikle demin size izlettiğim rezaletten ötürü gözlerinizden özür diliyor ve videoya geçiyorum. Evet, konumuz yine panel, yine gereksiz bir internet ünlüsü. Asıl olaya geçmeden önce panelin ne olduğunu bilmeyen çok fazla insana denk geldim, o yüzden ufak bir açıklayayım. 2016'da Türkiye'nin nüfus sistemi olan Mernis'in eklenmesiyle hepimizin kimlik bilgileri sızdırıldı. Bunun ardından bu bilgilere aylık bir ücret vererek ulaşabileceğiniz siteler açıldı. Birisinin yalnızca adı ve soyadını kullanarak tüm bilgilerine ulaşabileceğiniz panellerin bulunduğu siteler. Panel adını da tam olarak buradan alıyor. Kişinin TC kimliği, ad soyadı, tüm soy ağacı, adresi, telefon numarası, hatta penis boyuna kadar ulaşılabiliyor bu sitelerden. Kullanması tabii ki de yasal değil, o yüzden hiç araştırmaya bile kalkmayın. Panel kullanıcıları bu bilgileri kullanarak insanları, özellikle de küçük çocukları tehdit ediyorlar. Kötü amaçlı kimseler bu panel sitelerini kullanarak sevdiğiniz insanların ev adresine kadar öğrenip onları rahatsız edebiliyorlar. Yani anlayacağınız iş bayağı ciddi. Ve bu soruna karşı devletin alması gereken önlemler bir yana, ebeveynlerin, özellikle de lafı geçen influencerların bu konuda bir şeyler yapması gerekiyordu. Çünkü geçen videoda bahsettiğim gibi çocuklar ebeveynlerinden çok bu insanları feyz alıyorlar. Fakat örnek alınması gereken insanlar böyle olunca çocukların yaptığı şeyler de pek iç açıcı olmuyor. Yıllardır dilimizde tüy bitti. Şu vasıfsızları izlemeyin izlettirmeyin diye ama dinleyenimiz yok. Son zamanlarda da medyada cellatın panel kullandığına dair kanıt niteliğinde bir kesit dönüyor. En iyisi izleyelim.
Ne?
İlbars.
İlbars.
İlbars. S ile soyad, yani sonunda S var da hani akraba mıyız falan onu mu sorgulayacaksın?
Ya çıkmayın akraba, 2 dakika durun ya.
Sen mi sordun soyadımı anlamadım ki ben şimdi.
Ha yok, şeye baktım evet. Tamam baktım 93'lüymüşsün sen hep.
Oha bir dakika ne oluyor?
Sen ne yapıyorsun ya?
Ya ne? Bir dakika.
Hayır.
Girdi. Oha.
Lan bir şey
Dur, bak.
Nereden biliyorsun 93'lü olduğunu?
Tahmin ettim.
Ya sus, hayır bir şey var orada.
Az önce söyledin ya. Sen kendi ağzınla söyledin.
Söyledin az önce Senem.
Ha.
Evet. Şimdi yani bu demek oluyor ki Karslı mısın değil misin buna da bakarım Senem.
Ya şimdi 93 ama kimlikte 93 bu arada normalde 95'im yanlış yazılmış kimlikte.
Abi bir şey anlamadım ben.
Bir de ben yaşımı söylemedim ki.
Bak şimdi bir şey anlayamadım. 25 demedin mi sen yaşını?
Oh yes.
25 derim ki.
Kaçsın abi yaş? Kaçsın?
27 yaşındayım.
25-98 oluyor zaten.
Tamam benim anlayamadığım şu. Kars'ta olsa ne olacak olmasa ne olacak? Niye bu kadar takıldık buraya?
Kanka bu bir insan bakıyorum ki karşımdaki karşı cins bana yalan mı söylüyor, gerçek mi söylüyor?
Ha.
Mimikleri.
Ya bu kadar dur oğlum.
Ama bir şey diyeceğim gerçekten Çağrı ben yaşımı söylemedim bu arada.
Tamam.
Tak 93'sün dedi bana.
Eylül merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Ben vallahi ben hiçbir bilgi vermedim.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Duvardaki tablo mu?
Demin açıklarken anlattığım gibi panelin kullanılması için gerekli olan bilgileri, yani kızın adı ve soyadını soruyor. Sonra bir yere baktığını söyleyip kızın doğum tarihini söylüyor. Doğal olarak da insanlar bunun panel olduğunu düşünmüş. Kendilerinin söyleyecek bir şey olmasa gerek bu konu hakkında yaptıkları bir açıklama bulamadım. Fakat her zamanki gibi suçlananlar çıkıp konuşmamış, onun yerine fanları savunmaya çalışmış. Söylediklerine göre cellat konuştuğu kızın yaşını chatten öğrenmiş. Fakat kızın kendisi kimlikte yazan yaşının yanlış olduğunu ve yaşını kimseye söylemediğini anlatıyor. Ayrıca yaşını söylemiş olsa bile buradan anladığımız üzere kimlikte yazan yanlış yaşını değil asıl yaşını söylerdi. Ve bu yüzden de cellatın chatine gelenler kendisine yanlış bilgi verirlerdi ki kızın sonradan yaptığı açıklamalara bakarsak bu bilgileri kimseye Vermediğini ve chat'in bilmesinin imkansız olduğunu tekrardan teyit etmiş. Ayrıca konuşmanın sonunda nerede yaşadığını da bulurum diyor. Yok ya oğlum, panelle alakası yoktur. Bütün Türkiye'yi gezip kızın nerede yaşadığını bulacak altı üstü, değil mi? 13 yaşındaki takipçilerine kızım diyen bir lavuktan dava yemek istemediğim için panel yapıp yapmadığına siz karar verin. Ben size sadece kanıtları sundum. Bu panel olayından sonra en takıldığım şey celladın panel yaptığını belli eden davranışlarından sonra konuşmadaki diğer insanların verdiği yapmacık ve olayı örtme amaçlı tepkileriydi. En sinirime dokunan kişi ise hype oldu. Çünkü orada panel muhabbeti besbelli geçiyor ve senin de bunun farkına vardığın belli. Orada konuyu değiştirme çabalarına girişmek yerine tepkini koyup o odadan çıkabilirdin. En başında böyle bir insanla içerik üretmen bile hata zaten. Küçük çocukları paneli bir eğlence aracı gibi gösteren herkesin ceza alması lazım. Bu yapılan şey bildiğiniz panel güzellemesidir. Ben artık halkın balık hafızalı olmasından sıkıldım. Hırsızı, şantajcısı, panelcisi, dolandırıcısı biter mi ülkenin yaptıkları yanlarına kar kaldıktan sonra? Ulan bit hırsızı adam çıkıp bit şakasına gülüyor.
Abi bu ayki Spotify parasını benim karttan almasan sıkışayım <laughs> biraz.
Bir diğeri dekont göstereceğim deyip susup oturuyor ve hiçbir şey olmamış gibi yayınlarına, hayatlarına devam ediyorlar. Ulan devlet ceza vermiyor. Bari halk olarak siz tepki vermesini bilin lan. Yasa düzgün işlese bu adamlar içeri girer, farkında mısınız? Savunduğunuz insanlara bir dönüp bakın. Daha özür dilemekten, açıklama yapmaktan aciz olan insanlara fanatiklik yapmanıza gerek yok.